Bize verilen fx fonksiyonu her reel sayı değeri için sürekli ise a çarpı b kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi bu fonksiyon bir noktasında parçalı halde bulunmaktadır. Dolayısıyla her reel sayı değeri için sürekli ise bir noktasında da sürekli olmak zorundadır. O zaman bir noktası için diyeceğiz ki limit x 1'e soldan yaklaşırken fx eşit olmak zorunda limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx. Bu da eşit olmak zorunda f1 değerine. Şimdi fx'in soldan limit değerine bakacağız bir noktası için. Yani birden küçük değerlerle 1'e yaklaşıyorum. Buraya 1 verirsem ne olur o zaman? Burası 1 artı a. Yani fx'in 1'e soldan limit değeri 1 artı a'dır. Peki 1'e sağdan yaklaşırken birden büyük değerlerle x'e yaklaşıyorum şu anda. Buraya 1 değerini verecek olursam b eksi 3. Peki f1 değeri kaçtır? X'in tam 1 olduğu yerde bakın sonuç 5'tir. O zaman bu 5'e eşittir. Bu üç durum birbirine eşit olmak zorundadır. Peki 1 artı a 5'e eşitse o zaman a buradan kaç gelecek? 4 gelecek. B eksi 3 5'e eşitse b de buradan 8 gelecek diye söyleyebiliriz. Bizden ne istemiş? Bizden de a çarpı b'yi istemiş. O zaman a ile b'yi çarpacak olursak a çarpı b eşittir 4 çarpı 8'den 32 yapar diye söyleyebiliriz.